Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yağmacı etkinliğine kastığımız yağmacı kasalarını açacağız. Gördüğünüz üzere şu an iki buçuk milyon puan kasmış bulunmaktayız. Bu sandıklarımızdan üç yüz elli tane biriktirdik. üç yüz ellisini de bugün sizlerle beraber açacağız arkadaşlar. Bunu göreceğiz. Gerçekten çok böyle yararlı bir etkinlik olduğunu size söyleyeyim ki bunu siz de biliyorsunuzdur. Çok yararlı bir etkinlik. Şöyle, e, açmadan önce size krallığımızda şu an ikinci sıradayız ama etkinlik buff'ı vesaire, onun etkinlik, e, eğitim buff'ı vesaire geldiğinde bunları da birincilikle tamamlamış olacağız. Şöyle, e, klanımızı göstereyim size. E, yeni, benim de yeni göç etmiş olduğum bir krallık. Krallığı beğendim. Gerçekten ortamı vesairesi iyi bir krallık. Eğer siz de göç etmek isterseniz buradan insanlara, e, R dörtlere yazabilirsiniz. E, sandıklarımızı açmadan önce san-, çantayı gösterecek olursam dört gıda, e, bir dört odun, bir altı taş bulunmakta. dört yüz yirmi dört gün hız ve yüz on üç gün eğitim hızı bulunmakta şu an hesapta. Ve şu an, e, sandıklarımızı açmaya geçelim artık. Sandıklarımızı inşallah içinden güzel bir şey çıkma temenniyle açıyorum. Ve, e, yirmi dört saatlikten on bir tane hız, kötü değil, fena değil, iyi. E, doksan altı tane üç saatlik hız, sekiz saatlikten kırk bir tane güzel, üç günlükten üç günlükten beş tane. Fena değil ama üç yüz elli sandığa göre az kaldı bence. Yani beni çok mutlu etmedi beni. beş gün, şey beş tanesi. Yani on beş gün oradan. Diğerleri de aşağı yukarı otuz kırk gün civarı bir hız geldi, e, diğerleriyle. E, diğerleriyle beraber de aynen aşağı yukarı elli gün bir hız verdi. Cevherlerden de güzel verdi. E, abonoz lazımdı. Onlar güzel verdi. Malzemesi kötü değildi. Diğer ödüllerle beraber gider, yani telafi edilebilir bir hız mı? Evet, aynen elli iki gün hız gelmiş. Çok kötü değil ama çok da iyi değil. Benim çok hoşuma gitmedi. Yapacak bir şey yok. Gördüğünüz üzere hızlarımız böyle. Ee, ben bir sonraki hesabı, abimizin hesabına geçip hemen geliyorum. Onda da evet, şu an Fanatik abimizin hesabına ge-, girmiş bulunmaktayız. O da çok aktif bir şekilde benimle birlikte yağmacı kesti. Benden fazla kesti. Aşağı yukarı beş yüz kırk, e, sandığı var sanırım. Şöyle sandıktan önce size hesabını göstereyim. Böyle bir hesabı var. Ee, görüyorsunuz yedi, neredeyse yedi B L puanı. Gerçekten güzel bir hesap. Evet, beş yüz kırk iki sandığı varmış. Çantası da görüldüğü gibi şu an bir altı iki iki beş altına azmış. Hızı da iki yüz yirmi gün. O da asker bastığı için böyle. Evet, beş yüz kırk iki sandığımızın iki tanesini öncelikle açalım. Direkt düz beş yüz kırk taneyi açıyorum şu an. Açtım. Ee, üç günlükten on altı tane. Kötü değil. Çok iyi de değil. Yeter.
Ee, yirmi dört saatlikten yirmi iki tane. Kaydırıyoruz aşağı doğru. sekiz saatlikten kırk bir tane, üç saatlikten yüz kırk sekiz tane. Güzel. Bunlar yine iyi çıkmış üç, üç günlüğe göre. Diğer ödüllere bakacak olursak elmas iyi gibi. Malzemelerde hangi malzemesi ihtiyacı var bilmiyorum. İnşallah o da gönlünce çıkmıştır. E, son bir kez çantayı kontrol ettiğimizde bu şekilde gözüküyor. İnşallah abimizin istediği gibi çıkmıştır. E, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoları takipte kalın. Hoşça kalın.